23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamaları çerçevesinde çevrim içi satranç turnuvası düzenlenecek. 17-20 Nisan tarihleri arasında yapılacak turnuvaya 7-18 yaş aralığındaki çocuklar katılabilecek.
Çocuklar çevrim içi satranç turnuvasında buluşacak. Kamu Denetçiliği Kurumu ve Türkiye Satranç Federasyonu çocuklara özel sürpriz hazırladı. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı öncesinde çevrim içi satranç turnuvası düzenlenecek.
Gençlerin hak arama kültürünü yaygınlaşması açısından, kendi aralarında hakkaniyeti daha çabuk kavramaları açısından önemli bu. Kamu Denetçiliği Kurumu da bu anlamda hem genel faaliyetlerini sürdürürken çocuklarla ilgili, 18 yaşından küçük yavrularımızla ilgili çok değişik faaliyetler yürütmektedir.
17-20 Nisan tarihleri arasında gerçekleşecek turnuvaya 7-18 yaş aralığındaki çocuklar katılabilecek.
Biz satranç sporcularını yetiştirirken özellikle küçük yaştan itibaren özgüvenleri yüksek, saygılı, geleceklerini çok güzel şekilde planlayabilen, stratejik hamleler yapabilen, analiz yetenekleri kuvvetli çocuklar olarak yetişmelerine katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Müsabakalar erkekler ve kızlar olmak üzere iki alanda ve 10 farklı yaş kategorisinde düzenlenecek. Turnuvanın her yıl 23 Nisan kutlamaları çerçevesinde gelenekselleştirilmesi planlanıyor.